Futbol dünyasında en çok tartışılan konulardan birisi de dünyanın en iyi futbolcusu kimdir sorusudur belki de. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu konuda her futbol severin kendi futbol anlayışına göre beğendiği ve favori olarak gördüğü birçok farklı futbolcu vardır elbet. Günümüz futbolunda sadece teknik kapasitenin yeterli olmadığı bir futbol anlayışı vardır. Hızla globalleşen dünyada futboldaki gelişmeler de futbola yatırım yapan ülkeler tarafından takip edilmekte, bilimsel veriler eşliğinde güncel antrenman sistemleri ve beslenme şekilleri de uygulanmaktadır. Güncel futbol anlayışında artık hem koşu mesafeleri hem de fiziksel kapasite olarak belirli bir seviyede olmak kaçınılmazdır artık. Ancak bu şartlar sağlandıktan sonra teknik özellikleri iyi olan futbolcular ön plana çıkabilmektedir. Ben de günümüz futbolunda ve futbol anlayışında önümüzdeki yıllara damga vuracak 10 futbolcuyu araştırdım ve bir liste oluşturdum. Sizin de eğer takip ettiğiniz ve gelecek yıllara damgasını vuracağını düşündüğünüz genç futbolcular varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. İşte gelecek yıllara damgasını vurabilecek potansiyeli sahip genç futbolcular. Endrick. 16 yaşındaki Brezilyalı futbolcu forvet ve santrfor olarak görev yapıyor. Real Madrid forması giyen genç futbolcunun güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Arda Güler. Türk futbolunda ve dünya futbolunda gelecek vaat eden futbolculardan birisi Arda. Orta sahada 10 numara pozisyonunda oynayan 17 yaşındaki yıldız Fenerbahçe forması giyiyor. Futbolcunun güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Pedri. 20 yaşındaki İspanyol yetenek Barcelona forması giyiyor ve merkez orta saha olarak görev yapıyor. Oyuncunun güncel piyasa değeri 100 milyon euro. Jamal Musiala. Alman futbolunun parlayan yıldızı 19 yaşında ve Bayern Münih forması giyiyor. Orta sahada 10 numara olarak görev yapan Alman futbolcunun güncel piyasa değeri 100 milyon euro. Harvey Elliott. Premier Lig'in 19 yaşındaki genç yeteneği Liverpool forması giyiyor ve ofansif orta saha olarak görev yapıyor. İngiliz futbolcunun güncel piyasa değeri 35 milyon euro. Bukayo Saka. Yine Premier Lig'de forma giyen genç bir yetenek. Arsenal forması giyen Saka ofansif kanat olarak görev yapıyor. 21 yaşındaki Nijerya asıllı İngiliz yıldızın güncel piyasa değeri 100 milyon euro.
Eduardo Camavinga, 20 yaşındaki Kongo asıllı Fransız yıldız Real Madrid forması giyiyor. Merkez orta saha olarak görev yapan oyuncunun güncel piyasa değeri 50 milyon euro. Jude Bellingham, Borussia Dortmund forması giyen İngiliz futbolcu 19 yaşında ve merkez orta saha olarak görev yapıyor. Genç futbolcunun güncel piyasa değeri 110 milyon euro. Yeremy Pino, İspanyol futbolunun genç yıldızı 20 yaşında ve Villarreal forması giyiyor. Kanat forvet olarak görev yapan İspanyol futbolcunun güncel piyasa değeri 38 milyon euro. Ansu Fati, Gine asıllı İspanyol futbolcu Barcelona forması giyiyor. Kanat forvet olarak görev yapan 20 yaşındaki yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri 50 milyon euro.